Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Umut. Bugün size Crazy Craft'ın yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Bugün kahraman yapacağız. Ama öncelikle madene girmemiz lazım çünkü bizim redstone'umuz eksik arkadaşlar. Bir de eski eve gidip geleceğiz. Buradaki eşyaları taşıyacağız. Daha taşımadım ben. Evi bu arada böyle yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Baksanıza bak. Hem bak şurada cam var bak. Buradan enayileri izleyebiliyoruz. Hem bak buraya yatak matak koydum arkadaşlar. Bu üstte daha şey ışık taşı koymadım. Bunlar da torç da duruyor ama olsun. Burada fırınlarımız, burada chestlerimiz var. Chestlerimiz için bazıları dolu işte, bazıları boş. Öyle. Şimdi şey yapalım. Diğer evdeki eşyaları taşıma zamanı, sonra da bizim redstone bulmamız lazım. Çünkü en önemli olan şey redstone. Bir de şey lazım aga. Biz buraya gelirken kayık vardı. Kayığa ne oldu mesela? Bu videoda arkadaşlar yanımda şu an kimse yok yani. Tek başıma çekiyorum. Sola çekiyorum. Öyle yani. Abi ya şu abi klaslığa bakar mısın ya? Cidden hani mükemmelim oğlum ben ya. Bu arada internetim leş çekiyor arkadaşlar. Siz de Türk Telekom kullanıyor musunuz? Ben de Türk Telekom kullanıyorum ama cidden leş çekiyor. Oyuna girmek için internette reset attım geldim bu arada yani. Beleş odun mu? Oy severiz severiz, iyi iyi yenir. Oh my god kardeşim, hadi eyvallah. Bir de arkadaşlar ben bu bölümde kahraman yapacağım. Doktor Fate'i yapacağım hatta size. Ve şeye gideceğiz. Kelebek dünyasına gideceğiz ya da karınca dünyasına gideceğiz. Çünkü hani size hatta oraları da göstermek istiyorum. Bu seride falan fazla uzun tutmayacağım yani. 25-30 bölüm falan olmayacak. Sen ne ara bindin lan ona? Oğlum şey binmiş, ördek binmiş. <laughs> İyi iyi tamam hadi neyse. Evet arkadaşlar orman yangını da başlamış kardeşim, hadi eyvallah. Bu arada bu orman yangınlarının sebebi ne biliyor musunuz? Şu hani var ya kelebekler. Bu arada arkadaşlar Orspan zırhları çalışmıyor mu anlamadım ben de. Amatist zırh giyiyorum aga. Amatist zırhın yediğim hasara baksanıza yani şaka gibi. O dragon bile 2 vuruyor yani. Şimdi o bizim maden yapmamıza da gerek yok. Biz direkt bu bölüm şeye gideriz. O benim madenlerim varmış lan bayağı. İyi iyi. İyi iyi. İyi, iyi. Şimdi arkadaşlar sandıklı kayayı yaptım. İçine birazcık eşya koyacağım kardeşim. Ama neden koyamıyorum? Ha böyle koyacağız. Okey. Bu arada hani ilk defa deniyorum ha. Şey yapmayın yani. Umut bunu bilmiyor musun? Cidden misin falan filan demeyin. Cidden ilk defa deniyorum. Bu arada 55 levelim iyi kasıldım yani, öyle düşünüyorum. Ev nasıl olmuş bu arada? Yeni ev bu arada mükemmel oldu. Ben çok beğendim. İtemlerimiz hani ultimate, bir de arkadaşlar itemlerimiz hani ultimate yani kolayca kasabiliyorsunuz yani çok sıkıntı olmuyor size de. Sadece hani taşları ısıtmanız gerekiyor. O da birazcık uğraştırıcı, yalan yok yani. O çok uğraştırıyor. Şimdi arkadaşlar ben bu bütün bölüm galiba bunları taşıyıp geri geleceğimi düşünerek buraları keserim. Umarım kesmişimdir. Bu arada şu LoL videosunu izlediniz mi? Bu arada LoL videosu çok iyiydi ha. Aşırı derecede iyiydi bu arada, ben çok beğendim. Yani editinden tutun yani bayağı bir şey çok iyiydi yani, ben öyle düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bu arada yorumlara yazmayı unutmayın. O videonun da editi güzeldi bu arada yani LoL'ün. Açıkçası ben onun açıklama kısmını yazmışımdır büyük ihtimalle hani edit konusunda nasıl düşünüyorsunuz? Beğendiniz mi bu editi diye de. Hani hiç yorum gelmedi bu arada o konuda. Bu videoda söylüyorum. O LoL videosundaki editi beğendiniz mi? Bak bana bunu öncelikle bir söyleyin. Çünkü lazım yani.
Belki ilerleyen videoda hep öyle bir editler yapabilirim. Gittim ses efektlerini buldum, onu bunu yaptım var ya, mük mük. Bir de bundan sonraki video galiba Kratos falan gelecek, yani God of War gelecek. Onu da izlemenizi tercih ederim bu arada, çok güzel video. Bu arada arkadaşlar Discord adresimize gelmesiniz, Discord adresimize gelmenizi beklerim bu arada. Çünkü ayın 25'inde Legends Mod Minecraft Pocket Edition'a geliyor ya arkadaşlar, hani onun hakkında bilgi paylaşıyoruz hatta. Bu arada çok iyi bir mod gelecek. Ve ben niye burayı yapmadım? Abi ben burayı niye yapmadım ya? Şimdi arkadaşlar bir ana sabah olacak. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Bakın arkadaşlar bir ana sabah oldu. Hadi eyvallah. Abi şu edit işi var ya, çok iyi ya. Hani bazen hani editlerken diyorum ki hani bu böyle mi olması lazım, böyle mi olması lazım ama hani yapınca çok güzel bir şey çıkıyor ortaya arkadaşlar. Eğer ki DaVinci Resolve kullanıyorsanız eğer, şöyle bir durum var. Kendi geçiş efektinizi kendiniz yapabiliyorsunuz. Aşırı derecede mükemmel bir şekilde. Tabii bu hayal gücünüze kalmış. Ben bunları hatta göstereceğim derim, göstermedim, bunu biliyorum ama işte ne yapalım arkadaşlar. Valla şu telif melif mevzusu var ya, çok uğraştırdı beni. Paşam merhabalar. Akşamleyin. Oğlum çok güzel vuruyor ya şu silah, cidden çok güzel vuruyor. Allah'tan karnım açtı. Golden Apple diyorum kardeşim, zenginliğe bakar mısın? Vay be, ilk bölümden ta nereden nereye ya bu arada. Arkadaşlar bu arada bir şey söyleyeceğim. Hep bir şey söyleyeceğim deyip deyip duruyorum. Bunun farkındayım ama şunu demem lazım. Crazy Craft'ı isteyen çok kişi var. Bu cidden hoşuma gidiyor yani, bunda sıkıntı yok yani, sıkıntı gördüğüm bir şey yok. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. İlk videoda hatta 1.5K falan izlenmişti hatta. Ama şimdi o kadar izlenmiyor arkadaşlar. Yani izleyen kişi 700-600 kişi falan yani. Şöyle bir şey yapalım, hem de sizin açınızdan daha da iyi olur diye düşünüyorum. Her 100 beğenide yeni bölüm gelsin. Yani yarın ya da o gün yani. Bu arada çok iyi bir fikir yani. Hatta sizin için de cidden çok iyi bir fikir olabilir. Çünkü bu sayede hafta içinde hani 3-4 bölüm de hatta siz de görebilirsiniz. Hem de şey yani sizi hem sıkmamış olurum hem de bekletmemiş olurum arkadaşlar. Bence makul bir fikir. Öyle düşünüyorum. Siz her 100 like attığınızda ben bunun yeni bölümünü çekip ya yarın ya da o gün yollayacağım arkadaşlar. Akşam saatte yarın yollarım. Haberiniz olsun yani. Bir de arkadaşlar diğerki bölümü hangi süper karakteri yapayım bana onu söylemeniz lazım. Evet, bu da önemli. Bütün yükü aldım arkadaşlar. Şimdi eve gidip hepsini koymakta, sonrasında zaten şeye gideceğiz. Testere çok iyi lan. Kayıkta da çok yakıştı. Hadi eyvallah hadi. Ben şimdi hızlı bir şekilde bu eşyaları yerleştireyim. Geleyim. Doktor Fate'imizi yapalım. Şimdi arkadaşlar kahraman yapma zamanı geldi. Bir de elmas alırsam çok iyi olur ha. Elmas da gerekiyordu herhalde. Bakayım mı? Yapılıyor mu? Aynen öyle. Bir tane çaktım aga. Hadi eyvallah kardeşim. Buradan şimdi karakteri seçeceğiz. Tabii ki de bu DC'deydi. Geçelim. Geçelim. Aynen öyle. 35 XP. Azmış lan. Cidden azmış. Ha, şunu da çıkartabilsek. Arkadaşlar pantolonu şeye çıkarttım. Game mode'dan çıkarttım. Haberiniz olsun. Aga Doktor Fate yaptım. Huhu. Tamam. Şimdi uçmayalım. Şöyle şöyle gidelim. Hazır mıyız?
Let's go. Abi çok iyi ya. Aa bak yukarıda şey varmış. Yukarıdakini de alırız hem. Geldim buraya. Tak. Ne geldi? Elmas geldi. Güzel. O değil artık her yere uçarak gideceğiz aga. Hadi eyvallah kardeşim. Let's go. Abi çok iyi ya. Cidden bu mod çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunun özelliklerini kullanalım tamam ama biz şurada kullanalım ki en azından etkili bir şekilde olsun kardeşim, hadi eyvallah. Paşam merhabalar. Akşam o ışınlanma mı bu? Bu direkt ışınlanma mı? Evet bu ışınlanmaymış, okey. Aa, vurma öyle vurma ne olur. Işınlanmayı geçelim aga, öbürüne geçelim. Aa işte bu. Gel gel gel. Hadi. Ne oldu kardeşim? Öldün ha? 21 level kaldık bu arada arkadaşlar ya. Hop. Geber. Abi çok iyi. Cidden çok iyi. Bunu öldürebilecek miyim? Ben neyden? Ne bana vuruyor lan? Şimdi biz gitmeyi deneyelim tamam. Ben burada envanterdeki her şeyi çıkartayım. Hadi bakalım. Gelme gelme. Gelme. Gelme, olay çıkartırım. Bari sen X'ini ver de 22 falan olayım. Heh. Videonun başından beri gördüğünüz bir tane burada bir tane kelebek vardı. Umarım arı onu yememiştir. Şu mu lan? Bunu görmemiştim ben ya. Bu değildi. Hah burada bak burada. Tamam. Paşam merhabalar. Akşamleyin saat 6'da yani. Sana sağ tıklamam gerekiyor. Sana sağ tıklamam gerekiyor. Hocam vallahi sana tıklamam lazım. Ah tıkladım. Yes. Arkadaşlar geldik bu arada. Oh geldik. Harbiden geldik. Kostümü hemen giyelim aga. Drop yiyorum bu arada, haberiniz olsun. Küçük bir drop dedim. Uçalım. Burada bir tane daha kelebek varmış. Abi çok iyi. Mekan çok iyi. Arkadaşlar bu mod End'in bir yerini alıyor. Yok ediyor hatta. Öyle bir şey galiba. Çünkü bana Dark da demişti. Bu End'in bir yerini alıyor diye. Ama aga çok iyi. Harbiden çok iyi ya. Ya muazzam ötesi. Uçabilsem bir de. Piu. Bas bas bas. Hadi helal lan sana Yusuf'ya. Şu uçma işini çözmem lazım aga. Bak buradan buraya geçemiyorum. Burası yasaklı bölge galiba. Neyse. Bu arada yani Kelebek Dünyası bu kadar arkadaşlar. Çok iyi olmuş. Cidden çok iyi olmuş ya. Benzetmişler yani. Sıkıntı yok. Ama sınırlı bir alan içerisindeyiz şu an. Bu ağaçlar şey ağaç değil mi arkadaşlar? Şu çoğaltan şeysi değil mi ya bunlar? Bakayım. Yo bunlar normal ağaç aga. Benziyor ama. Olmasın. Yok ya değil. Değil galiba. Emin değilim. Ama yani bak dış kat. Vallahi dış katmana benziyor. Kur'an çarpsın bak. Bunlar benziyor ya. Vallahi benziyor ya. Bu arada Doktor Fate bayağı güçlü arkadaşlar. Şaka maka. Karakter mükemmel oğlum ya. İyi ki bunu yapmışım bu arada. Kelebek dünyasında arkadaşlar görmüş olduk. Hadi eyvallah. Şurada kelebeğe tıklayıp da geri gidelim. Aa bu aynı kelebek değil lan. Aynı kelebeği bulayım geleyim arkadaşlar hemen ben bir. Arkadaşlar karıncayı bulamadım ama öldüm. Ölünce beni böyle bir yere spamladı ama gidemiyorum. Kaldım yani burada. O değil, karakter çok iyi ya. Cidden çok iyi. Muazzam.
Ev neredeydi acaba? Yanlış anlamayın. Unuttuğumdan değil. Kayboldum. Abi Doktor Fate çok iyi ya. Abi şu var ya, Legacy mod cidden muazzam ama ayın 25'inde rakip olacak olan Legends modu daha çok bekliyorum bu arada. Aşırı derece Legends modu bekliyorum. 25'ine gelsin arkadaşlar. Anında kanalda olacak ve hani izleyebileceksiniz. Çok iyi bu arada çok. O mod çok iyi ya. Lanet olsun. Bu arada arkadaşlar ev eşyaları modu bug'lı bu arada. O yüzden game mode'dan alabilir miyim diye cidden size sormak istiyorum. Al derseniz arkadaşlar hani evime böyle evin eşyalarını falan koltuk moltuk da koyacağım. Böyle daha güzelleştireceğim arkadaşlar. Haberiniz olsun yani. Bir de yani şuraya bir mekan daha dizmek istiyorum. Buraya da kostümleri koyarız. Nasıl fikir? Çok iyi fikir bu arada. Peki ben Doktor Fate'in bayağı bir özelliğini göstermedim. Oh. İşte bu. İşte bu. Ah, intikamımı alma zamanı. Gelin lan. Siz hayırdır lan. Oho, kafasına vurdum. Ah, gelme. Hadi. Değiştir. Ne vuruyorsun? Aa, bu ışınlanma, dur, ışınlanma geldi. Tak. Ah, ah! Paşam merhabalar. Akşamleyin saat 6'da yani. <laughs> Öldürdüm. Hop. Hadi eyvallah. Abi Doktor Fate çok iyi ya. Cidden çok iyi. O zaman şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Hemen videoyu bitirmeden birazcık odun alayım. Birazcık stone alayım arkadaşlar. Oldu bunlar. Şimdi bunlardan bir tane bundan yapacağız. Sonra birazcık çubuk. Bir tane daha çubuk. Evet öyle askılık aga. Hadi eyvallah. Bunu da tabii ki de en özel köşeme asıyorum. Bunu da arkadaşlar buraya koydum. Ve bakın. Dı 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 dı. Oğlum çok iyi lan. Bu bölümümüz de buraya kadar arkadaşlar. Umarım sevmiş, umarım eğlenmişsinizdir. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bu arada her 100 like'a yeni bir bölüm geliyor. Haberiniz olsun. Hoşçakalın.